Neden diye, onca güzel içinden neden sen diye bilmiyorlar zaafımsın. Cevabım basit gördüm, döndüm deliye. Soracaklar neden diye, onca güzel içinden neden sen diye bilmiyorlar zaafımsın. Cevabım basit gördüm, döndüm deliye. Uzun uzun düşünmedim, içimden gelen sesi seni dinledim. Zoru sevmek kolay derler, zaafım varmış bende senden öğrendim. Aşk gönlüme senle dolsun, olacaklarım seninle olsun. Koca bir sevda, küçük bir kalp, kabul et sana hediyem olsun. Aşk gönlüme senle dolsun, olacaklarım seninle olsun. Koca bir sevda, küçük bir kalp, kabul et sana hediyem olsun.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda hakkımda atılan birkaç tane videoyu açıklamak istiyorum. Bazı yanlış bilenleriniz var. Herkes farklı bir gözle bakıyor. Şimdi öncelikle e, Sivaki ile başlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada arkadaş bana bir damga atıyor. Saçıma bakın. Arkadaşın elinde S T R e, skill'i var. Ayrıca grubu var. Zaten evli. Flash'ını atıyordu. Şimdi arkadaşlar burada gelişen olay şu ki arkadaş zaten gruplu S T R. Ben de e, şamana vurmak için şaman kalkan ve saçı takmışım. Normal yani. Vurabilir, hiç önemli değil. Bakın yirmi dört K nokta üç vuruyor. Ve bununla övünüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bunu geçeceğim. Bakın zaten ışın attı. Ha bakın. <laughs> Video içindeyken bakın şu an ışın attı gördüğünüz gibi. Orada bir ışın atıyor sonunda. Şu şekilde ışın attı zaten. Neyse onun önemi yok. Bana yirmi dört K atmış. Attı en yüksek damage o. Şimdi bizim buna e, bir cevabımız olmuş zaten. Helsinki ders yazmış. Başka hiç kimsenin ismini geçirmemiş. Prim kasma amaçlı.
Şimdi arkadaşlar bir de benim videodan bakalım. Şimdi burada zaten göstermişim ben. Arkadaşlar yine yirmi dört K atıyor. Hiç sıkıntı değil grup S T R ile. Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar burada burada ee, şu şekil kendi saçım ve kalkanım varken arkadaşım da aynı şekil saçı ninja saçı bana attığı damageyi şimdi göreceksiniz. Drying vuruyor. Ondan sonra bakın şurada bana vuran Suyaki. Burada damage on üç nokta yedi K. Bu bana attığı damage o kadar çok havlıyordu ya işte damage attım, yemle ettim diye. Neyse burada da aynı şekilde yine kamudan çıkıp vuruyor. Zaten açıklamıştım videomda. Ve beş K damage atıyor. Şimdi ben bunu geçeceğim zaten. Şimdi benim aldığım intikama bakın arkadaşlar. Zaten ben bunun tüm loncasına full yirmi yedi yirmi sekiz K atmışım. Zaten ona yirmi sekiz K attığım yeri de göstereceğim önceden. Ama fakat şu anki mesele olan gelişen, yani o arkadaşın video attıktan hemen bir gün sonraki benim cevabım şu an şu sorudaki üste bakın. Hiçbir türlü S T R yok ve elimde hiçbir türlü S T R yok. Ayrıca köydeyiz. Köydeki damage, e, çölden daha azdır. Bunu herkes bilir. Şimdi burada arkadaşım benden grupsuz, S T R'siz yediği damage izleyelim. Bakın grup S T R hiçbir şey yok. Elimde de S T R yok. Sadece kritik var. Ve arkadaşın yediği yirmi dört nokta yüz seksen dört. Benim bu C V'de elim yirmi sekiz yarı güç çevik. Ee, onu herkes biliyor. Ve C V'de hiç kimse de yok benim elim. Ayrıca yine o gün içinde bakın arkadaşlar bir tane, e, kamu, ka-, şey atıyorum, suikast atıyorum ve iki skill arkadaş ölüyor. Onun attığı videoya aldanıp inanmayın. Benim, e, kanalımda buna ait tüm cevaplar var. Burada sevgilisi Fries'in, e, erkek erkeğe çıkıyorlar. Sevgilisi Fries'in yedi yirmi beş nokta beş. Daha fazlası da var. Neyse. Onlara girmeyeceğim. Şimdi geleceğim. E, benim bu Suyaki burada yirmi K atıyorum. O da önemli değil. yirmi K atarsın atmazsın. Şimdi bunun niye Ninja'ya geçtiğini burada size çok iyi açıklayacağım. Bu videonun niye kalitesi kötü onu da açıklayacağım. Şimdi bu elleri kaçarında arkadaşlar benim yediği damage'ye dikkatlice bakın. yirmi sekiz nokta sıfır altmış beş. Neredeyse tek. Ve bu arkadaş burada ölüyor. Ondan iki üç ay sonra gidip ninja olup, e, intikam almaya çalışıyor. Fakat onu da başaramıyor. Şimdi yine aynı şekilde elleri kaçarında yine yirmi altı yirmi yedi K civarı bir damage yiyor. Hani onun videosunu aldanıp sakın benimle kıyaslamayın. Ben hayatım boyunca set atmışım. Bu arkadaş hayatı boyunca bir set bile, bir V C bile atmamış bir insan. Ee, yani sadece topluda kalkansız yakalayıp damage atmakla olmuyor bu işler. Ben buna dokuz avans verdiğim, e, şey var. Sahneler var. Sesli videom var. Sete geçemedi. Yani o yüzden ben bunu böyle geçiyorum zaten, daha fazla açıklamaya gerek yok. Daha fazla prim vermeye gerek yok. Ayrıca şimdi Bay Tarsenal benim eski düşmanım. Buna ait benim tüm videolarım eski kanalda kaldığı için silindi. Ama size tek bir yer göstereceğim.
Size bu arkadaşla ilgili tek bir yer göstereceğim. Zaten e, iki video, bir videosuna telif attım. E, şu videosu incelenmekte. O da büyük ihtimalle yarın kalkar. Bir telif daha atarsam Dorex gibi bunun da kanalı gider. Şimdi. Neyse ben size tek bir yer atacağım. Bu arkadaş hakkında. Tek bir yer göstereceğim yani. Evet. Sadece onu kestiğim bir yeri göstereceğim. Hani beni onunla kıyaslayanlar elbette kıyaslasın. Çünkü Arsenal benim gerçek bir rakibimdi. Şimdi ben size sadece bir yer göstereceğim. Ben burada bu arkadaşı yedi dört kesmiştim. Ve bana yüzük demişti. Fakat e, görmek, görmeniz gereken yeri şimdi size göstereceğim. Arkadaş Termison çarında ben uyumsuzdaydım. Eski ilişkim iki bin on altıda, iki bin on altıdaki benim V C çarımdı. Şimdi bu arkadaş bana yüzük diye e, bakın yüzük diye video atmış ve ben bu V C yedi dört kazanmışım. Yüzüklü türeme yazmış. Benim ona bakın. Şimdi bu Arsenal'ın e, şeyinden kanal, kendi kanalından attığı video ve kendi çarı, alttaki yazıya dikkat edin. Tüm karakterlere karşı artı daha on daha güç eklendi. Şimdi gördüğünüz gibi e, ben bunu burada şimdi yedi dört keseceğim. otuz dakikaya e, şey diyecek. Evet, otuz dakika sonra videon kanalda. Bakın ben yedi dört kesmişim. Sadece size tek bir yer gösteriyorum Arsenal'la ilgili. Burada kesiyorum. Tebrikler diyor, otuz dakika sonra video yanında. Tamam. Şimdi onun da yüzük açtığını, benim yüzüğümü kanıtlayamadığını görmüşsünüzdür. Şimdi ben bunu böyle açıklayayım. Ayrıca Arsenal'ın kendi ağzından onu kestiğime dair e, videoları da size dinleteyim. Bir saniye bulayım onları, sizin zamanınızı fazla almayayım. Evet, şimdi kendi kulağınızla dinleyin Arsenal'ın ağzından.
Gelsin diye. Şimdi bu arkadaşımız üç ay önce beni üç yüz S T atmaya davet etti. O gün beni beş üç kesti. Ondan
Yani duydunuz, bu şekilde Arsenal'da benim gibi kesildiği e, setlere de video yapan bir insandı. O da beni çok kesti. Ben de onu çok kestim. On, onun yüzünden benim bir lafım yok. Öncelikle buna geç. Şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yer şurası. Ben e, hayatım boyunca yani ilk çağa başladığımdan beri damage videosu çeken bir insanım. Zihinsel. Eskiler hatırlar. Şimdi bu arkadaş e, burada sözde benimle bir anlaşma yapmış ve damage videosu, yani damage atarsam oyunu sileceksin demiş. Yani çarı sileceksin demiş. Fakat şurada böyle bir şey olmuştu. E, G M ile bile konuşmam var. Bu arkadaş e, Sancak Bey benim hesabımı çalıyor ve hesapta dört beş saat takılıyor ve böyle bir video çekiyorlar ve benim videodan hiçbir haberim yok. Zaten ben kostümsüz gezen bir insan değilim. Kostümsüz e, Ben kostümsüz, yüzüksüz bir çara, e, yirmi sekiz çakramın yirmi K atamayacağını bilmeyecek kadar, e, şey bir insan değilim. Bakın zaten yirmi K atıyor. Ben kostüm yüzük yani yok şu an çarda. Hepsini silmişti. Ve bu şekil damage videosu çekip Helsing'e, e, çar sildirme diye video atıyorlar. Fakat o hesapta olan ben değilim. E, eskiler çok iyi hatırlar. Dorex'ler de bana aynısını yapmıştı. E, benim uyumsuzu çalıp kestik diye on sıfır kestik diye video atmışlardı. Bunu yapan çok olmuştu yani. Öncelikle bunu açıklayayım. Kesinlikle bu çarda ben yokum. Çarımın, e, çalındığı zamanlar, e, hesabımın çalındığı zamanlar böyle video çekmişler. Zaten ben bu arkadaşı tanımam bile, nickini bile hatırlamam. Kim olduğunu da bilmem yani. Öncelikle onu da söyleyeyim. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar burada benim tanımdan olan çocukluk arkadaşım Ümit'te bir V C atılmış. Ghost City, fakat prim, e, videosu olması için Helsing yazılmış her zamanki gibi. Zaten ben olmadan bir izlenme alamıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada, e, V C iki sıfırdayken yarıda bırakılıp beş sıfır diye video atılıyor. Zaten benim V C'den haberim bile yoktu. Benim arkadaşımın attığı bir V C. Şimdi burada iki sıfır yenip, e, yarıda bırakıyorsan senin niye bıraktığını kanıtlaman lazım. E, yani ben bu video V C'yi tam izlemediğim için yani Ümit'in anlattığı kadar biliyorum. iki sıfırda setten kaçmış. E, prim olsun diye de video atmış zaten. Ben on dokuz Eylül'de iki bin on sekizde ben zaten oyunu bırakmıştım. Ondan sonra benden sonra da Ümit bıraktı. Bir sene oyuna girmedik. Eskiler çok iyi hatırlar. iki bin on dokuz Haziran'da geri dönmüştük. Şimdi burada da V C'de ben yokum. Fakat prim olsun diye aynı şekilde Helsing yazılmış. Bunu da böyle açıklayayım. Bakayım başka hakkımda video var mı? Bu arkadaşa, e, kapanmayan kanalımda, yani kapanan kanalımda pardon, kanalın kapanında ben, e, yirmi altı K civarı bir damage atmıştım. Burada, burada öleceği zaman kaçıyor. E, çift artı. S T R ile öleceği zaman kaçıyor. Ayrıca e, şurada şimdi göstereceğim size. Bakın burada adamlar kaç kişi arkadaşlar. Şu anki benim arkadaşım olan Fabio, arkadaşım olan Black Swan, aynı şekilde Ozanlar düşmandık. O ikisi bana dalıyor. Hatta dört beş kişi dalıyorlar. Ve, e, Helsing, e, öl-, Helsing öldürdük diye film videosu atıyor. Bakın arkadaşlar başımda beş altı kişi var şu an. Şu şekil gördüğünüz gibi, e, Yani altı yedi kişi dalıp Helsinki kestik demekle olmuyor. Ben yirmi yedi K yirmi sekiz K civarı atmıştım buna kapanan kanalımda. Zaten izleyenler görmüştür. Öncelikle ben onu açıklayayım zaten. altı yedi kişi dalıp da Helsinki kestik demekle olmuyor. Zaten prim bile vermem buna yani. Cevap bile vermem o video normalde. Fakat içiniz rahatlasın diye söylüyorum. Başka hakkımda video var mı? Arkadaşların, e, uyarladığı, söylediği kadar biliyorum ben videoları. Zaten ben başka bir oyuncuyu izlemiyorum. Hani işim gereği izleyemem. Benim hakkımda video atmadığı sürece ben kimseye izleyemem. Burada da, e, benim karakterlerim hiçbiriyle alakasız olan ben Helsinki diyen birisini kesip iki bin on altıda video atıyorlar. Fakat burada benimle hiç bilgisi yok karakterlerin. Zaten bunu açıklamaya gerek yok. Ayrıca bir tane daha aynı şekil vardı. Fake video yapılmış. Onu açıklayacaktım. Zaten bu, e, Sura sette eski bir video. Sura sette bu arkadaş zaten bir yer alamıyor. Ben yedi bir kesmiştim. Fakat yedi sıfır yazmış. Çünkü ben, e, yedi bir aldım burada. Bu arkadaş zaten video izlerseniz bir tek almış. yedi sıfır diye video atmış. Onu da anlatmaya gerek yok. Bunlar da boş. E, bunların da içinde hani bir şey yok. Sadece öyle konuşma falan var. Onlara cevap vermeye gerek duymam. Yine başka. Ha, boş videoları geçiyorum yani arkadaşlar. Size zaman kaybı yaşatmayayım. Zaten ben, e, hakkımdaki tüm videoları kaldırtıyorum. Hiç kimse bana video atamaz. Şu şekil bakarsanız, e, hakkımda daha düne kadar real fotoğraf atan insanların kanalı iki tane teliften dolayı, e, videoları kaldırıp yeni serverin fragmanını açmışlar. Zaten ben bunların iki tane videosuna telif attım. Üçüncü telifi yerlerse kanallar kapanacak. Bir bu. İki bu. Evet arkadaşlar, bu da hakkında video atmıştı. İki tanesi kalktı. Ee, şimdi buna telifliyorum arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde yapacağım bunu. Bildir. Haklarımı ihlal ediyor. Gizlilik sorunu. Üçüncü telifi atıp şunu hemen telifleyip videoya döneceğim. Evet arkadaşlar. Bunu, e, telifledim. Büyük ihtimalle videoyu silmezse, gizlese bile kurtarmaz. Videoyu silmezse beş gün içinde bu video kalkacak. Şu video. Onu da söyleyeyim. Ayrıca e, telif attığım bir başka insan söylemiştim. İki videosuna telif attım. Baytar Sanal kanalını iki üç gün sonra daha görmeyebilirsiniz. Baytar Sanal'ın e, şu videosunu da e, telif attım. Fotoğraflarımı falan kanalımı kullandığı için. Ayrıca Baytar Sanal'ın şu otuz dakikalık e, ve on beş dakikalık videoları benim kanalımdan aldığı için ona da telif isteği attım.
İki videosu kalkmıştı. Bir tane daha telif yerse kanalı kapanacak. Şimdi arkadaşlar bu işler e, çocuk oyuncağı değil. Kimsenin emeğini, videosunu çalamazsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve hakkında e, şöyle bir şekil fake bir fanpage olan bir kanal açılmış. Kendi açtığım bir şey değil. Şu şekil hakkında bazı şeyler konuşuluyor. Ee, bir tane daha açılmıştı. Eray hakkında konuşma diye atılmıştı. Şu şekil. Bu kanallar da benim değil. İstersen videoları kaldırtırım. Fakat montajlayıp attığı için ve fotoğrafım da var yani. Montajlayıp attığı için kaldırtmıyorum. Arkadaş emek vermiş. Ee, yani ama e, şeye aşırıya kaçıp benim fotoğrafımı falan paylaşırlarsa o şekilde yine videolarını kaldırtırım. Telif hakkı ihlal ihtarı var çünkü sonuçta. Ayrıca ee, diyecek başka bir şeyim yok.